Değerli gençler, ikinci derece denklemler konusu şöyle ifade edilmiş. A, B, C birer reel sayı olacak. A, B, C birer reel sayı. Yalnız A da sıfırdan farklı olmak üzere. Verilen bir ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denklemde biz ne diyoruz? İkinci derece denklem diyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şudur. A, B, C reel sayıdır. Aynı zamanda A da sıfırdan farklı olması gerekiyor İkinci derece denklemler için. Bunu örneklendirecek olursak, basit bir iki örnek verecek olursak iki x kare eksi beş x artı yedi eşittir sıfır şeklinde mesela bu ikinci derece bir denklemdir. Veya başka bir ifade yazacak olursanız x kare artı bir bölü iki x eksi bir eşittir sıfır mesela. Veya başka bir ifade yazacak olursak iki x kare eksi artı beş x eşittir sıfır. Bunlar her biri birer ikinci derece denklemdir. Tabi x'e bağlı. X'e bağlı ikinci derece birer denklemdir. Şimdi tabii ki biz hangi denklemler ikinci derecede ol-, olmasından ziyade denklemin çözüm kümesini biz inceleyeceğiz. Denklemin çözüm kümesi bulmak için iki farklı yol deneyeceğiz. Birinci denklemi şudur. Çarpanlara ayırma yardımıyla. Daha önce bildiğimiz üzere ben bir ifade çarpan ayırabiliyorsam o zaman ne yaparım? Çarpan ayırma yardımıyla bu denklemin çözüm kümesi bulmuş olacağım. Bir de burada da verilen ifade arkadaşlar, çarpan ayırma yardımı derken biz daha önce çarpan ayırma işlerken şurası x x diye ayırıyoruz. Bunun çarpanlarını da eksi a'ya eksi b diye ayırdığım zaman şöyle oluyor. Çarpanları buraya vermesi lazım. Toplamları ortadaki x'in katsayısını vermesi gerekiyor. Eğer bu ifade sağlıyorsa direkt ne yapıyoruz? Çarpanları ayırıyoruz. Şu şekilde çarpma ayırdıktan sonra o zaman ben bu ifadeyi nasıl düzenleyeceğim? Bu şu demektir. X eksi a çarpı x eksi b diye yazarız. O da eşittir sıfır diye yazdığım zaman. Şimdi bu defa bunu bulduktan sonra her çarpanı ayrı ayrı sıfıra eşitliyoruz. Buradan da yola çıkarak diyoruz ki o zaman köklerden bir tanesi x bir eşittir a'dır. İkinci kök x ikidir. O da eşittir b'dir. Dolayısıyla bu denklemin kökleri a ve b'dir. O zaman çözüm kümesi dediği için arkadaşlar biz bunun küme içerisinde göstermiş olacağız. Ee, şöyle küme içerisinde gösterdiğimiz zaman a virgül b şeklinde ne yapmış olacağız? Tabii bu bir aralık değil, bu bir kümedir yalnız. A ve B elemandan oluşuyor. Denklemin çözüm kümesi derken böyle ifade ederiz. Tabii ki her zaman ne olmuyor? Bir denklem böyle kolay bir şekilde çarpanı ayrılamayabiliyor. Eğer kolay böyle çarpan ayrılamıyorsa o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Delta yardımıyla, diskriminant yardımıyla biz ne yapacağız? Bu soruları çözmüş olacağız. Peki delta nedir arkadaşlar? Delta çok önemli bir kavram çünkü biz bunu sürekli kullanacağız. Bundan sonraki konularda da sürekli karşımıza çıkacak. Delta şuna eşittir. B kare eksi dört A C. B derken neyi kastediyoruz arkadaşlar? E, bunun katsayısını. A derken neyi? Baş katsayıyı. C derken neyi kastediyoruz? Sabit terim olmak üzere. Bunları böyle ifade ettiğimiz zaman bu delta ifadesidir. Peki bu delta yardımıyla kökleri nasıl yazacağız? Kökler x bir, köklerden bir tanesi eşittir.
Eksi b artı kök delta bölü iki a. Zaten diğeri nedir arkadaşlar? Aradaki işaretin eksisidir. Ee, eş veya diğer, diğer bir ifadeyle eşlenidir o zaman. Biz ne yapacağız? Böyle ifade ettiğimiz zaman bu denklemi bulmuş olacağız. İki tane kök bulmuş olacağız. Zaten ikinci derece bir denklem olduğu için ikinci derece bir denklemin kökleri iki tane olur. İki tane kökleri mevcut. Delta sıfırdan büyükse öyle deriz. İşte bunu dedikten sonra arkadaşlar şu, şu önemli bizim için. Delta'nın durumu. Delta çünkü karekök içerisinde olduğu için e, karekök olan içinde olan bir ifade reel kök olabilmesi için mutlaka delta ne olması lazım? Sıfırdan büyük olması lazım ve eşit olabilir. Peki delta sıfırdan büyük ise o zaman nedir arkadaşlar? Şurada da görüldüğü üzere iki tane reel kök vardır. Bir tanesi budur, bir tanesi de şudur. İki farklı reel kök vardır deriz. Delta eşit sıfırsa şayet bu defa ne olacak arkadaşlar? Şimdi delta sıfır olunca, delta sıfır olduğu için o zaman burada ne yapmış olacağız? Zaten burası sıfır olacak. Burası sıfır olacağı için bakın köklerden birinci kök eksi b bölü iki oluyor. İkinci kök de eksi b bölü iki oluyor. Dolayısıyla o zaman delta sıfıra eşit olması durumunda eşit iki tane kök var diyoruz. Veya diğer bir ifade çakışık veya çift katlı şeklinde de e, ifade ediliyor. İki reel kök vardır ve bunlar da şuna eşittir. x bir eşittir x iki. O da kısacası eksi b bölü iki a'da. O da nereden? Şuradan. Aslında hepsi buradan geliyor. Buradan görebilirsiniz. Üçüncü durum ne var arkadaşlar? O da şöyle. Delta sıfırdan küçük olursa şayet o zaman nedir? Reel kök yok. Çünkü delta sıfırdan küçük olduğu zaman kareköklü olan içinde bir ifade böyle bir reel, hiçbir reel kökün karesi negatif olamaz. Bunun için reel kök yok. Peki bunlar nedir? Karmaşık iki tane kök vardır aslında. Aslında biz karmaşık sayılar konusunu bundan sonraki aşamada da karmaşık sayılar konusunu buradan inceleyip ele alacağız. Böyle ifade etmiş olacağız. Ee, bu da önemli bizim için. Bir de şöyle bir ifade daha yazıyoruz. Diyoruz ki denklemin kökleri, yani şurada veya şurada yaptığımız gibi her zaman denklemi sağlar. Bu çok önemli. Bu kavramı çok kullanıyoruz. Denklemin kökleri her zaman ne yapar? Denklemi sağlar. Onun için bu ifadeyi mutlaka kullanmış olacağız. Bunu böyle ifade ettikten sonra değerli gençler, ikinci durumda şu var. Bu defa denklemin köklerle katsayılar arasındaki bağıntı. Madem biz bunları bu şekilde denklem verildiği zaman kökleri bulabiliyoruz. Acaba biz köklerle katsayılar arasında bir bağıntı var mı? Onu inceleyeceğiz. Evet, o da var. O da şöyle bir şey arkadaşlar. İkinci derece bir denklemin kökleri x bir ve x iki olmak üzere diyoruz. Bunlar demek ne olacakmış? Denklemin kökleri ol- olması gerekir. O zaman kökler toplamı derken eksi b bölü a şeklinde yazacağız. Eksi b bölü a biçimde ifade etmiş olacağız. İlla ki bu ikinci derece denklem için olmasına gerek yok. Üçüncü derece denklem için de yine bu geçerlidir. Dördüncü derece de olsa yine geçerlidir. Bu daima kökler toplamı daima eksi b bölü a'dır. Kökler çarpımı da x bir çarpı x iki ifadeye eşittir. Bu da c bölü a'dır. Yani sabit değerin baş katsayıya oranıdır.
Bir de ne var? Köklerin farkı. Pozitif tabii köklerin farkının pozitif değeri olduğu için mutlak değer içinde yazmışız. Bu da şuna eşittir. Kök delta bölü mutlak A'dır. Kök delta derken zaten deltayı buradan ne yapmıştık? Burada ifade etmiştik. B kare eksi dört A C olarak ifade etmiştik. Ee, peki A niye mutlak A? Çünkü bu pozitif olduğu için A bazen negatif olabilir. Bunu ne yapmamız lazım? Pozitif olarak dönüştürmemiz lazım. Bunu böyle ifade köklerle katsayılar arasındaki bağıntı. Diğer bir ifade daha var. Simetrik kök varsa, simetrik kök dediği zaman da değerli gençler bu şu demektir. Köklerden bir tanesi diğerinin eksisidir anlamına geliyor. Yani x bir eşittir eksi x ikidir. O zaman ben x iki karşı tarafa atarsam kökler toplamı eşittir sıfırdır. Kökler toplamı eşittir sıfırdır. Ee, deriz simetrik kök derken bunu kastediyoruz. Yalnız burada önemli olan bir nokta daha var. Kökler toplamının sıfır olması demek simetrik kök için e, olması, simetrik kök olması için mutlaka şey olması lazım. B sıfır olacak ve bu tek başına yetmiyor. Bir de ne olması gerekiyor? A ile C'nin çarpımında sıfırdan küçük olması lazım. Yani normalde kökler toplamı sıfır olursa, burası sıfır olursa simetrik kök olmayabilir. Çünkü reel kökler için özellikle. Ee, o zaman ne olması lazım? Mutlaka A ile C'nin çarpımında sıfırdan küçük olması lazım deriz. Ve böyle bir ifade özetlemiş olduk bu e, ikinci derece denklemleri. Bunlarla ilgili şimdi soru yazalım. Burada demiş ki K pozitif bir gerçel sayı olmak üzere. Demek ki K bir gerçel sayıdır ve pozitif bir değerdir. Bu önemli bizim için. Altını çiziyoruz. üç x kare artı k çarpı x eksi iki eşittir sıfır denklemin bir kökü k'dır. O zaman bir kökü k ise diğer kökü nedir demiş. O zaman köklerden bir tanesi k ise arkadaşlar da x bir olsun eşittir k olsun. O zaman ne demiştik? Şurada ifade etmiştik. Denklemin kökleri her zaman ne yapar? Denklemi sağlar. Denklemin kökleri her zaman denklemi sağlayacaksa değerli gençler, o zaman yukarıda denklemde yerine yazalım. Denklemde yazalım. Denklemde yerine yazdığım zaman arkadaşlar x gördüğüm yere o zaman ne çıkacak? Şöyle olacak. üç k kare artı k çarpı k eksi iki eşittir sıfır olmuş olacak. Dolayısıyla düzenleyince bu ifade dört k kare olur. Eksi iki eşittir sıfır olacak. ikiyi karşı tarafa atarsanız dört k kare eşittir iki olacak. Ben e, k'yı yalnız başına bıraktığım zaman k kare eşittir iki bölü dörttür. Sonra her tarafın sadeleştirecek olursak bu da bir bölü iki olacak. Ee, sonra burada ne yapmamız lazım? Kare kökünü alırsak her tarafı k'yı bulmamız için o da ne yapacak? bir bölü kök iki olur. K ifademiz bir bölü kök ikidir. Tabi normalde artı eksi olur. Yalnız burada dediğimiz ifade pozitif dediği için hangisini almamız lazım? Pozitif olan değeri alacağız. Peki bunu böyle ifade ettikten sonra değerli gençler, diğer kökü sormuş bize. Bize k'yı sormamış. E peki o zaman kökler toplamını veya kökler çarpımını ne yapabiliriz? Kökler çarpı x bir çarpı x iki eşittir C bölü A'dır. Şurada ifade etmiştik. Kökler çarpımı C bölü A olarak ifade etmiştik. O zaman ne yapmamız lazım değerli gençler? Kökler çarpımında C derken eksi ikidir.
A derken baş katsayı olduğu için bu da üçtür. Yerine yazınca. Zaten ben x bir ifadesinin e, bir tanesi k'ydı daha doğrusu. Bu k değeriydi. K değeri de eşittir bir bölü kök iki olarak yazmıştık. O zaman burada yerine yazarsanız arkadaşlar x bölü kök iki, diğer kök yani ikinci kökümüz eşittir eksi iki bölü üç olarak yazarız. Sonra içler çarpımı yaparsanız ve düzenlediğim zaman arkadaşlar burada x iki kök de eşit olacak. Eksi iki kök iki bölü üç olarak ne yapmış olacağız? İfade etmiş olacağız. Zaten bize neyi sormuştu? Diğer kökü sormuştu. Diğer kökün değeri de e, eksi iki kök iki bölü üç şeklinde ifade etmiş oluruz. E, böyle ifade ediyoruz. Tamamdır.